Kırşehir Elektrikçiler ve Elektronikçiler Odası Başkanı KENAN KERİMOĞLU Regaib Kandili mesajında, Yüce Rabbimiz tüm müminlerin dünya ve ahiret mutluluğuna erişmesi için rahmeti ve bereketi bol olan zamanlar vesile kılmıştı. İşte bu zamanlardan birisi de Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Manevi iklimine girdiğimiz üç ayların en güzel habercisi de Regaib Kandili'dir. Her cuma gecesi kıymetlidir ancak bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha da faziletli olmaktadır. Allahu Teala bu geceyi hürmet eden müminlerin dua ve tövbesini kabul etmekte, yapılan ibadetlerin ve iyiliklerin karşılığını kat ve kat vermektedir. Yüce Rabbimizin mağfiretinin engin lütuf ve kereminin sonsuz olduğu bu mübarek gecenin iyilik ve güzelliklerin artmasına, birlik ve beraberliğimizin pekişmesine vesile olmasını diliyorum. Bu duygularla tüm İslam aleminin ve Kırşehir hemşerilerimin mübarek Regaib Kandilini kutluyor, ülkemize, milletimize ve tüm Müslümanlara huzur, barış ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum.